Üniversiteden itibaren fotoğraf çekmeye başladım. Ya amatörce işte basit bir fotoğraf makinem vardı. Culukların fotoğrafını çekerdim. Yani davarların çekerdim. Ne bileyim işte ya böyle ilginç şeylerin fotoğrafını çekerdim. Ondan sonra hepsini kullandım ben. Videolarda, kitaplarda. Sonra 2000 yıllardan sonra da el kameram aldım. Gene davarları falan her şeyi <laughs> çekmeye başladım. İnsanlar gülüyorlardı ya ne yapıyor falan işte. Sonra o videolar o kadar işime yaradı ki şey dedim kendime ya niye ben daha çok çekmemişim. Sonra 2015'lerden sonra işte 2-3 defa sırf onların barak ezgilerini çaldırıp yabanda fıstık ağaçlarının, zeytin ağaçlarının altında çekmek <laughs> köye çağırdım onları. Yani 28-30 yıllık bir geçmiş var. 2006'da ben yüksek lisansı Amerika, devlet sağ olsun, devlet gönderdi bizi. Ben kendi gitme olanağım yoktu. Orada web design diye bir ders aldık. Hoca dedi ki işte şey hazırlayın. Blog. Herkes bir blog hazırlasın. Ben de daha yeni dijital fotoğraf makineleri o zaman yeni yeni popüler oluyor. Aldım bir dijital fotoğraf. O yaz da köye gelmişti. Babamla işte bizim bağları, fıstıkları, şunları bunları dolaştık. Hepsinin fotoğrafını çektim, köyü falan. Dedim ya fotoğraf <laughs> çekiyordum sağa sola. O fotoğraflardan bir blog yaptım İngilizce. Hatta hala durur o şey. İlk blogdaki Seydimen Blogspot. İlk girişlerin hepsi İngilizcedir. O derste en blog seçildi. Yani Türkiye bile bilmeyen insanlar yani oradaki o fıstıkların hikayesi, ağaçların hikayesi. Aslında ilk başlangıç orası. Ama şey okuma ve yazma daha eski. Yani o yani ben hep o eskiden beri yabana giderken bile yanımıza kitapla giderdik biz lisede özellikle. Okurdum yani hep okumayı hiç bırakmadım. Yazma da belli bir yerden sonra bir insan içinde bir istek oluşuyor. Yani bir şey yazma mesela ben ilk hikayemi <clears throat> askerdeyken böyle orada zaman çok oluyor ya insanın. Yani en azından ya bu yaptığı işe göre ilk şeyi orada başlamıştım mesela. İlk hikayemi orada başlamıştım ama yarım bırakmıştım. Devamını getirmemiştim. Öyle kalmıştı. Sonra işte ya bir insan hayatında ben onu da gördüm. Tetikleyici bir şeyler oluyor. Yani babamın kaybı aslında o anlamda bir şey oldu benim için. Bir dönüm noktası gibi oldu. Babamı 2015'te kaybettik işte Şubat'ta. Birisini kaybedince insan şöyle bir şey oluyor. Fotoğraflar artık eski gibi bakamıyorsun. Daha farklı bakıyorsun. Yani o fotoğraflar sana hani eski de olsa zaten ben fotoğraflarla dedim ya eskiye dayalı bir ilişkim var. <laughs> Yeni değil. O işte o fotoğraf blog da vardı ya Amerika'dayken yapmıştık, duruyordu orada. Ya dedim bu fotoğraflar niye duruyor burada? Ben bunları koyayım şuraya yükleyeyim falan filan. İşte o fotoğrafları oraya yüklerken Fotoğraf tek başına durmaz ki. Altına bir şey yazayım bari yani. Her şey öyle başladı. <laughs> Yani o fotoğrafların altına yazdığım yazılarla mevzu başladı. İşte ne bileyim mesela anam culluklara yem verirken o culluğun hikayesini. Ya da ne bileyim işte şey, anam mesela bir yerde süt sağarken fotoğrafı elime geçti. Benden de önce birisi çekmiş onu. Ben ilkokula köyde okudum. İlkokula gitmeden önce anamla davarın yerini ya da atardık ya da davarı yere atmak, yani zibilini atmak demek. Ya da şey, o sütünü sardı, ben de koyunların falan başını tutardım. Mesela onların babamdan bir sarı yağ, sade yağ, bu baklavada kullanıyor. Bir sarı yağ yapma muhabbetleri vardı. Aman Allah'ım ne kadar böyle özenirlerdi falan böyle. O sarı yağ ne kadar kıymetli bir şeydi. Böyle hastalana bir kaşık verirler, değil mi? Öyle şeyler. <laughs> Çok kıymetli. Onun pilavı falan filan. Yani bunları şimdi bir anda o fotoğraf onları aklıma başladım yazmaya. Bütün bu fotoğraflar anıya, sonra hikayeye dönüştü. Ya önce işte dediğim gibi kendi geçmişimle başladım aslında. Onları, yani daha doğrusu geçmişim demeyeyim de olgunlaşma sürecimi anlattım aslında. Yani insanın o yetişme dönemi olarak yazdım bütün onları. Bunu bir kitap haline getirme düşüncesi oluştu işte. Yani blogda ama dedim en azından kalıcı bir şey olsun. Çünkü internette koyuyorsunuz ama yani Amerika'daki serverlara bir şey olsa <laughs> şey yok olabilir yani hiçbir şey izi bile kalmayabilir. Eğer kaydı yoksa o görüntülerin, videoların. İşte bir kitaba dönüştürdüm. O kitap çok ilgi gördü. Çok iyi dönüşler aldım. Yani orada işte o daha önce askerde yazamadığım hikaye vardı. Onu da tamamlamıştım. Mesela o hikaye, ilk yazdığım hikaye Memir'dir. Seydimen kitabında. İnternette var bunların hepsi. Benim yazdığım her şey internette var. Onu söyleyeyim. PDF falan hep açık yani. Bloglarda, videolarda falan hepsi var. İsteyen orada. Trekil diye bir de YouTube'da şey var. Ben orada barak odaları üzerine belgesel çektim. Bizim büyüklerle falan. Evet. Ya biz de o milletin işte buramızda havlu, elimizde ırbık falan. Yaptık, yaşadık. Ya çok yaşamadım da yani ucundan kenarından biz de gördük. Bir abdalı anlattım. Evet. Yani okuyanlar belki vardır. Ben mesela dedem bir dönem köyün en büyüğüydü. Onun odası var, kerpiçten bir odası vardı. Onun işte biliyorsunuz köylerde duvar dibi sohbetleri olur. Her yaz Haziran'da gelip çadırını kurardı köye. Adamın kuşağında zurnası. Burada iç yeleği vardı. Yeleğin burada bir şey var. O var ya zurnanın uç tarafı. O ses çıkaran kısmı. Ya adam sürekli kuşağında şeyle zurnayla dolaşır. Yani hey oturur, çok muhabbet eder. İsterler zurna çalar. O beni çok... Ya ben mesela o hikayeyi o adamın esinlenerek yazdım. Böyle pek çok şey ya var.
Ya oradaki sahadaki duyduklarımın, gözlemlerimin, yaşadıklarımın. Biz 8 kardeşmişiz. Bir kız kardeşimiz vefat etmiş bir yaşına gelmeden. Ben mesela onun hikayesini yazdım burada. Yani demiyorum kız kardeşim falan ama yani benim bir yaşına gelmeden ölen kız kardeşim. O dönem yaşadıkları, nasıl zor koşullar, 70'li yıllar. Ama onun mesela hikayesi bana dokundu yani. Onu yazmak istedim. Buradaki hikayelerin hepsinin bir o anlamda bir izi, bir full uydurduklarım da, yani uydurdum değil mi de kurguladıklarım da var. Onlar da var ama büyük bir kısmı yaşanılmış, izi olan şeyler.